Logo GoWings'te tahsilat işlemlerini yapmak için bir dizi eylem bulunmaktadır. Eğer yapacağımız tahsilat bankadan gelen bir havale ya da E F T gibi bir işlemse online bankacılık unsurlarını elbette kullanabiliriz. Fakat eğer manuel işlem yapmak gerekirse banka fişleri kısmına girildikten sonra banka fiş tipi seçilip örneğin satışımıza binaen bir havale aldığımızı varsayıyorum. Gelen havale E F T dedim. Sağ tuş tıklama ile ekle, ardından gelen form üzerinden banka hesap kodu seçimi, ardından alt hesabın seçiminden sonra ilgili cari kart, yani kim gönderdi bu parayı? Davraz Teknoloji gönderdi. Peki ne kadar tutarda gönderdi? Diyelim ki elli bin T L gönderdi. Varsa buna ait de ek açıklamalar vesaire yazabiliriz. Bunları yazdıktan sonra kaydet diyerek ilgili paranın geldiğini fiş ile işleyebiliriz. Yaptığımız eylem sonrasında görüldüğü üzere burada bir banka fişi oluştu. Buna bağlı da bankalar ve hesaplara geldiğimizde buna bağlı olarak ilgili banka hesabımızın altında şu anda elli bin T L'lik bir bakiye olduğunu görebilmekteyiz. Yine buna bağlı gelen bir para olması sebebiyle cari hesaplardan daha önce satış yaptığımız kişinin hesabından ilgili paranın düştüğünü görebilmekteyiz.